Bugün pazartesi, haftanın en güzel günü. Bana göre öyle bu arada. Pazartesiye bence böyle gereksiz kötü enerji yükleniyor. Bakalım ilk tabağımız nasıl olmuş? Mis gibi sarımsak sarımsak kokusu var. <laughs> Çok severim, hiç rahatsız olmam. Patlıcanı aşırı eritmiş. O yüzden de böyle o şey helme gibi olmuş. Çok fazla yumuşamış, onu sevmedim. Aşırı böyle kızartma tadı da almadım, anlamadım yani. Yağ mı çok çekti? Bakacağım diğerlerine. Çok hoşlanmadım yemekten ama pişmiş. Ay sosu bir tuzlu, böyle içim şey oldu. Ya çok nasıl tarif edebilirim bilmiyorum. İki tabakta da aynı şeyi yaşadım. Kızartma ya bu. Hani kızartma ve patlıcan çok yakışır ya. Ya ikisinde de o lezzeti alamadım. Bu da aynı şekilde çok yumuşak. Sanki kızartma gibi değil, suda haşlamış gibi böyle çok hafif tatları var. O kızartmanın ağırlığını alamadım, lezzetini. İşte bu. Çok iyi. Gerçekten çok güzel, çıtır çıtır. Tam adı gibi güzel bir patlıcan yedim. Harika. Sosu da güzel. Sosunu da beğendim. Çok iyi. Oo, sos bayağı iyi. Bakın. Kapkara. Eyvah eyvah. Bunun da sosu hiç güzel olmamış. Çok tuzlu olmuş. Yoğun olmuş. Patlıcan yanmış. Tek yapmaları gereken patlıcanı bulayıp kızartmak. Ama ya konuşmaktan ya e, unutuyorlar, anlamadım. Bir şekilde çok iyi tabaklar yok. Bir tane çok sevdiğim tabak var. Bir ile ikiye üç veriyorum. İkisinde de hemen hemen aynı şeyleri söyledim. Sanki böyle suda haşlanmış gibi böyle değişik bir, çok lezzetli değiller. üç veriyorum bire ve ikiye. Üçüncü tabak içlerinde en iyisi. Ha yani başka bir tane en iyi olsa buna da dört falan verirdim. O kadar da böyle mükemmel değil. Ama içlerinde en iyi bu. beş puan.
Ve alt tarafı patlıcan kızartacağız ve onu da yakmış gelinimiz. Bakalım kim çıkacak? Bir veriyorum. Dördüncü tabak bir puan. Şimdi bakalım hangi tabağın altından kim çıkacak? Haftanın ilk günü nasıl başlarsa bana kalırsa öyle gidiyor. Hemen iki tane üçten bir tanesini açıyorum. Haftanın ilk gününde benden ilk üç puanı alan gelin. Bakalım kimmiş? Açtım. Hasret. Yeni gelinimiz Hasret. İkinci üçü açalım. Bakalım. Hemen hemen aynı şeyleri söyledim. İkinci üç puan hangi geline ait? İkinci üç puanın sahibi gelin Deniz. Evet. Bir beşimiz var, bir birimiz var. Beş puanın sahibi gelin. Haftanın ilk gününde acaba kim? Açıyorum. Açtım. Yeşim. Beş puanı kaptı Yeşim. Ellerine sağlık. Bakalım buradan da kim çıkıyor? Miyase, eyvah. Miyase de yeni geline kendini çok kaptırdı galiba.